Terms, yani mümkün olan en e, güçlü şekilde e, kınadıklarını söylüyor ve diyor ki e, Türkiye'nin bu sistemi test etmesine karşı çıkıyoruz.
Sevmedin mi yemeğini? Ha? Deminden itiyorsun, kakıyorsun, atıyorsun oraları Artemis. Ha?
Bu bizim e, güvenlik ilişkimize zarar veriyor.
Güzel mi yemek? Hmm.
E, zaten F otuz beş programından da çıkartılmışlardı ve hani bu ikili ilişkilere zarar ver, S dört yüz konusu ikili ilişkilere zarar vermeye devam ediyor diye Pentagon'dan gelen bir açıklama var.
Makarnayla tavuğun kokusunu aldın.
Şimdi ben S dört yüz konusuyla ilgili e, süreci tekrar bir hatırlatılması gerektiği kanaatini taşıyorum.
Arda'ların yediğinden ben de yiyeceğim diyorsun, değil mi?
Yani her şey çok güllük gülistanlıktı. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin arasındaki ilişkiler çok iyiydi.
Ama azıcık tattın makarnadan. Tattın mı azıcık?
kırk yıldır P K K ile Türkiye'nin mücadelesinde Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin yanında yer aldı.
Arda duymasın.
Hiç arka kapıdan dolaşmadı.
Ben de yiyeyim mi senin yemeğinden?
İşte e, Suriye konusu, işte Irak, Kuzey Irak konusu, FETÖ konusu, yani Pensilvanya'da FETÖ'nün liderini korumadı da hani bir sabah Türkiye uyandı, S dört yüz satın aldı da biz bunu konuşuyormuşuz gibi bir algı oluşuyor bazen.
Niye yemeğini paylaşmıyorsun sen? Ha? Ben de yiyeyim mi senin yemeğinden Artemis? Ha? O yemeği ben koydum sana. Ben koymadım mı? Ha?
Yani ilişkilerin bir geçmişi var.
Arda mı koydu?
Yani bazen bu ilişkileri tabii bir maddesine X'e kadar da götürebiliyorsunuz.
Suyunu bitirmişsin.
Yani o nereden baktığınızda e, göre değişebilecek bir şey. Sonuçta Amerika-Türkiye ilişkileri ve NATO-Türkiye ilişkilerinde izaha muhtaç ama Türkiye'nin değil, NATO'nun ve Amerika'nın izah etmesi.
Ne yapalım?
Bu konulardan bir tanesi işte kıymetli Yunanistan veya yani programın başında da ifade ettiler.
Yiyeceğimi mi zannettin? Aa, çok ayıp ama.
İşte Yunanistan S üç yüz aldı, hiç sorun yok.
Çok ayıp.
Türkiye S dört yüz aldı, ortalık birbirine girdi.
Artemis.
Veya şu anda Suudi Arabistan da S dört yüz almak için girişimlerde bulunuyor.
Ayıp değil mi senin yaptığın ha? Ha?
Bununla ilgili Moskova'yla e, Riyad'ın görüşmelerinin devam ettiğine ilişkin dönem dönem haberler çıkıyor.
Besle kargayı, besle Artemis'i.
Onu da sordular.
Oysun bacağını.
Dolayısıyla bu, bu konuyu biz değerlendirirken bütün bu Türkiye-Amerika, NATO-Türkiye ilişkilerinden bağımsız Türkiye bunu satın almak zorunda kaldı.
Ha, oraya bakarak yiyor beni. İyi tamam ye hadi. Rahat rahat ye.
Biraz önce Sayın Tör ifade etti.
Afiyet olsun.
Önce Çin'le görüştük.